Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna girelim arkadaşlar ben. Arkadaşlar 14.000 yapacağım. 14.000 kupa kasacağım. İnşallah kanala like atıp abone olursanız, bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Rica ederim abone ve like atın. Hemen arkadaşlar oyuna giriyorum. Şöyle hemen küçülteyim. Evet arkadaşlar. Küçülttüm. Bakın arkadaşlar 13.983. Hemen ben Pam'le oynuyorum. Evet arkadaşlar, Pam'le oynuyorum ben. Arkadaşlar inşallah abone olup beğenirsiniz. Bir kanala beğenirsiniz, abone olursunuz. YouTube'da. Bildirimleri açarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün de bayram. Herkesin bayramını kutluyorum. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Bu günleri atlatacağız. İnanıyorum bu günleri atlatacağımıza. Ama yine de siz tedbirleri elden çıkartmayın diyorum. Öldüm ben maalesef. Arkadaşlar 13.983 oldu. Rekor bir beğeni atarsanız çok sevinirim. Rekor beğeni atarsanız çok sevinirim. Rica ediyorum beğeni atın. 100 like gelsin arkadaşlar. 100 like gelirse bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız hemen bakıyorum, evet. Burada kimse yok. Obo. 7 kişilik vardı. Tamam, Daryl öldü arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar 100 like gelirse de serinin 15.000 bölümü gelecek. O adam be. Yes be. Onları da al. Öf öf öf. Arkadaşlar biz birinci olduk. Sen gel şöyle. Hadi be. Tam Daryl da öldü. Daryl da öldü arkadaşlar. Neyse biz yendik. Ona bakalım. Daryl içinden geçer bunun. Tamam geberdi. Hadi ölsene. Arkadaşlar bu salak ya. Ben alayım bari. Gel lan buraya.
Hop. Kena'dan ben alırım oğlum. Ne var? Öldürün artık ya arkadaşlar. Öldüremedi gitti. Lan öldürsene şu salak ya arkadaş bu ya. Oğlum sen beni nasıl sanıyorsun neyse. Neyse arkadaşlar. Biraz kasma oldu. Ondan özür diliyorum. Yeter lan, gelin lan buraya size. Lan salak ya, ben bunu oynamam arkadaşlar. Gerizekalı gibi hareketler yapıyor. Oynamam bunu arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olursanız, like atarsanız 100.000 like gelirse 14.500 kupalık şey 14.000 kupa yolunu yani geçeceğiz. 14.500'ü. Sen oynamayacağım ben. Dediğim gibi arkadaşlar. 100 like gelirse kanala abone olursanız çok sevinirim. Serinin devamı gelsin istiyorsanız yapabiliriz. Falan bir arkadaşım çağırdım. Neyse. Ben kendim oynayayım. Hatta şöyle rahatsız etmeleri de açayım. Sohbet sesi al. Çifte aldım. 30 karakter var arkadaşlar bu arada. Ne alsam? Şunu alayım. Bunu aldım arkadaşlar. Dediğim gibi Ramazan bayramımız mübarek olsun arkadaşlar. Bugün oruç da bitti. Ben 30 gün tuttum. 29 mu öyle bir şey tuttum. Neyse. Takip ederseniz çok iyi olur. Kanala abone olursanız, bildirim açarsanız da güzel olur. Arkadaşlar yakın zamanda bir ay iki ay sonra bilgisayarım geliyor. Bilgisayar alacağım. Kasa alacağım arkadaşlar. Önerileriniz varsa önerilerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Önerilerinizi yazmayı unutmayın. Sen gel şöyle bir. Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma. Sen de gel şöyle. Hopam. Evet arkadaşlar. Şunu alalım. Nerede bu acaba? Hemen bakalım. Oo, buradasın kardeş. Ve aldık arkadaşlar. Birinci olduk. Ve 14 bin olduk. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar kendime şöyle alıyorum. Bakın.
Ve 13.401 kupa arkadaşlar. Sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup like atarsanız, bildirim açarsanız çok sevinirim. 100.000 like gelirse serinin devamı gelecek. Hoşçakalın arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar ve bay bay. Görüşürüz. Hemen kaydı kapatıyorum. Bay bay.